Antik Ghost'la bir kehanetler seansına da hoş geldiniz. iki bin yirmi beş yılının yarısını geçtik. Önümüzde ilk karşılaşacağımız ilk kehanetleri sormak istiyorum. Siz kıymetli sponsorlu üyelere özel tabii ki bu yayın. Ee, size özel bir stok yapacağım. Hak ettiniz, çok beklediniz. Yeni gelenler, gelenler, yeni gelenler bayram ediyor. Ee, çünkü birçok seans var, tanık oluyorlar hepsine. Ve seansta duyulanları geç, e, gelecek tarihte gerçekleştiğine birçok haberin gelişmeye şahit oluyorlar. Anlık takip edenler apayrı şanslı. Onlar anlık takip ediyor. Gerçekten böyle bir yeteneğe, sırtıma bir şey dokundu sanki. Gerçekten böyle bir yeteneğe, bu ruhani varlıklarla konuşabilen, yaşam formlarıyla konuşabilen herhangi biri olsaydı Türkiye'de havasından, süsesinden yanına yaklaşamazdınız. Ben birebir diyalog kurmaya çalışıyorum. Birçok cevaba, soruya dönüş yapıyorum. Alçak gönüllü olmaya özen gösteriyorum. Çünkü sıradan insanlarız. Hayatımıza bu araştırmayla böyle bir şey kattık. Okey. Eyvallah ama ukalalı uçmanın alemi yok. Ama saygıyı hak ediyor muyum? Hak ediyorum. Ben nasıl hak edene saygı gösteriyorsam bana da saygı gösterilmesini isterim. Bir çığır açtık. E, sürekli gözlerimi kolaçan ediyorum. Çünkü flu şeklinde bir şeyler gördüm az önce yukarıda arabam, arabanın olduğu yerde. Çünkü kayıda başlamadan önce tek başıma teslim oldum gibi düşünebilirsiniz. Saldım kendimi. Dedim ki böyle böyle yapacağız. Seans yapacağız. Kayıtta değilim. Çok net bir sesle hazırım, kaldırır, kaldırırım. Bana evet cevabı verin dedim. Ama yüksek bir sesle evet cevabı gelmedi. Tamam deme denmedi. Ama alt sesler gerçek. Eminim şu anda vardır. Her cümlemin sonunda biraz boşluk, sessizlik bırakmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki cümlemin sonuna onlar bir şeyler ekleyebiliyorlar. Sonra bu adam neden böyle konuşuyor artık demeyin. Bilinçli olarak boşluk bırakacağım. Beni duyuyorsunuz biliyorum.
Tek başıma cevap istediğimde net bir cevap vermediniz. Fakat ekipmanı kurarken iki alt ses duydum. Anca mı idrak ediyorsunuz? Anca mı geliyor sesim, frekansım, sinyalim, titreşimim, enerjim? Geç cevap vermenizin sebebi bu mu? Alt ses dinleyeceğiz. Kısa bir E V P ve frekans tarayıcı. A V P yapmayacağım. Hava kararmak üzere, yalnızım. Jungle'ın ortası. <clears throat> E bir de işim de var bayağı bir. Ama sıkıştırmak istedim bu kehanetleri. Sizi daha net duymak istiyorum. Wow. İşte böyle. Şu bölgeden geldi. Ruhlar aleminden ya da alemlerden sesimi duyan, beni gören her kimsen, yardımına ihtiyacım var. Beni bilgilendir. Benim gibi sizi seven, size şahit olan, varlığınızı kabullenen, mutlu olan insanlar var. Benim gibi. Bizi mutlu et. Önümüzdeki bir ay içinde olacak kehanetleri söyle. Yürüme sesi duydum. Sen misin? Son otuz saniye ortamı dinleyelim. E V P yapacağız. Öncelikle merhaba. Dostum olduğunuz için mutluyum.
iki bin yirmi beş yirmi üç Ağustos Cumartesi. Kehanetler bir Kısım bir Bölüm bir. Yakında olacak bir kehanet söyle. Sesler ağaçtan mı geliyor? Sıfır rüzgar. Bu arada. Yaprak oynamıyor. Ama benim tişörtüm sallanıyordu az önce baktığımda. Kollarım. Ağaç beni selamlayabilir mi? Sesler ağacın gövdesinden geliyor. Cevaplar doğru mu? Sanki demir tıkırtısı gibi ses alıyordum. Dibimden geldi. Dinleyelim. iki bin yirmi beş yirmi üç Ağustos Cumartesi. Kehanetler bir Kısım bir Bölüm bir. Yakında olacak bir kehanet söyle.
Sesler ağaçtan mı geliyor? Sıfır rüzgar bu arada. Yaprak oynamıyor. Ama benim tişörtüm sallanıyordu az önce baktığımda. Kolları. Ağaç beni selamlayabilir mi? Sesler ağacın gövdesinden geliyor. Cevaplar doğru mu? Sanki demir tıkırtısı gibi ses alıyordum. Dibimden geldi burada. Dinleyelim. Evet. İlginç bir ses duyduğumu düşünüyorum. Bir tane daha duyduğumu düşünüyorum. İki tane. Analitikte göreceğiz. Frekans aracıya bağlanalım. Ben ses bombasını bağlamıştım. Sadece frekans arayıcı açacağım. Bu ses neydi bilmiyorum. Bir tıkırtı sesi geldi şu an tripod'dan. Ama tripod'da hareket eden bir şey yok. Bir şey tırnaklarına vurdu sanki ya da öyle bir sesle. Duydunuz mu? Ben dayamıyorum bu arada. Bir karıştan fazla ayağım uzak tripod'un bacağına. Evet. Açık şu an.
Jos.
Bu arada yalnızım. Al ses duydum çok net. Bu arada yalnızım derken.
Tekim. Jungle'ın göbeğinde, ortasında tekim. üç yüz altmış derece çeviririm. E, gerek yok artık ispatı biliyorum ama yine de ben rahat olayım vicdanım. Bana kehanet bilgisi ver. Frekans tarayıcıyı manipüle et. Ve bana üç kehanet bilgisi ver. Bir ay içinde, kırk beş gün içinde olacak. Haber olacak. üç kehanet bilgisi Türkiye'den. Senden yardım istiyorum. Bana cevap ver. A- Artık do- dostuz. Para mı dedi? Bana mı para gelecek? Eğer doğru duyduysam emin değilim. Bana üç kehanet bilgisi ver. Her taş bir kehanet. üç adet taş var elimde. Duydunuz mu? Odunu oduna vuruyor gibi. O ses sizden mi çıktı?
Diyor.
Bana üç kehanet bilgisi ver. bir. Bekliyorum.
عنقها.
O neydi öyle?
İyi ahlak.
Selam.
İstikri.
İstekliyim evet. Selam. Ve üç kehanet bilgisi bekliyorum.
Quedan.
Kim gelen?
Marangoz.
İlk bilmem ne.
Aquí.
Kehanet bilgisi bekliyorum. Neden bilmiyorum. İçsel olarak ilk kehaneti aldığımı düşünüyorum. Ya frekans tarayıcıdan ben kaçırdım ya da alt ses olarak. Yanılıyorum ya da doğru bilmiyorum. İçgüdüsel olarak öyle hissediyorum ve iç sesimi dinleyip ilk taşı atıyorum. İlk cevabı aldığımı düşünüyorum. Evet, bu ses tanıdım. İkinci kehanet nedir?
İsimler.
İsimler. Yanlış. Wow. Bu bir kehanet. Tüylerim diken diken oldu. Tamam. İsimler yanlış. Ses tanıyorum. Geç diyor. İki. Üçe geldik. Üçüncü kehanet.
An.
Kehanet miydi bu söylediğin? Eğer öyleyse bir tane de Antik Ghostçular, Antik Ghost ailesi için bir kehanet var. Son kehanet.
Verildi. Galiba. Ben öyle anladım. Yanılıp yanılmadığımı analizde izleyeceğiz. Ama kehanet bilgisi aldığıma inanıyorum. Atıyorum taşı. Kehanetler bittiyse. Ghost ailesi içinde kehanet verdin mi? Atayım mı taşı? Bitir dedi galiba. Wow. Bir şey hareket etti. Herhangi bir kelebek, çekirge vesaire yok. Göremiyorum. Çekirge gibi değildi zaten. Böyle bir şey böyle alacalı da hareket etti. Yere, yere indi. Ama havada şöyle durarak böyle yani dura kalka dura kalka ilerledi. Seni mi gördüm? Sonlandırıyorum seansı. Tüylerim diken diken. Uh! Teşekkürler kehanetler için. İletişim için. Alt ses dedim.
Ayet.
Sonlandırıyorum arkadaşlar. üç yüz altmış derece çevireyim bu arada. Görün.
Resulü olduğu.
Bir şey olduğu dedi, anlayamadım. Evet, şöyle alayım göstereyim. Evet. Sonlandırıyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle.